Hastamızın ağzında diş eksikleri mevcut. Yukarıda var, aşağıda var, sağlı sollu eksiklikler mevcut. Burada yapılacak en güzel şey bizim için implant oluyor. Çene kemiğinin içerisine çok küçük mini vidalarla implantlar yerleşebiliyor. Sadece hastamızın, bu hatta bizler için çok önemli, gelme sebebi şuradaki büyük bir çürüğü ve dikkat etmediği için kemiğin içerisinde gelişen bir iltihap söz konusu. Burada yapılacak en güzel şey hastamızın eksik bölgeleri için implantlar yapılacak ama burada birazcık geç kalmışız. Yakın zaman diliminde buraya hemen implant yapılmayacak. Öncesinde dişimiz çekilecek, burası iyileşecek, ondan sonra. Hastamıza implantlar uygulandı. Şöyle göstereyim. Sağ altına 2 tane, sol üstte bir tane ama maalesef ki şu bölgeye implant yapamadık. Sebebi de şurada dibindeki lezyondan kaynaklı. Burayı da aşağı yukarı 3-4 aylık bekleme sürecinden sonra tekrar bir implant yapacağız. Size önerim iltihaplı dişleri bu kadar süre bekletmemeniz. Çene kemiğinde hem kistlere hem büyük lezyonlara sebebiyet veriyor hem de tedavinin ilerlemesini uzattığı için bizleri ve sizleri zor durumda bırakıyor. Ağız bakımına çok dikkat edin ve düzenli diş hekiminize gitmeyi ihmal etmeyin.